Evet hacım. İlk balını çekiyorsun inşallah, bakalım.
Geliyor geliyor. Vurun oğlum doldur.
Neler hissediyorsun? Duyguları alabilir miyiz?
Çok büyük bir balık geldi.
Anlatamam.
<laughs> Yaşanır.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Balıktayız yine 4 kişi. Vay maşallah, 3 iğnenin de 3'ü de dolu. Üçlü yemli dip takımıyla mezgitteyiz. İstavrit'e de bakıyoruz arada çaparıyla diğer arkadaşlar. Çaparıyla hem mezgit hem istavrit avına bakıyoruz. Yani şu anda güzel gidiyor. Balıklarımız da bir kova da öbür tarafta var. Evet. Vahap Bey de usta olmuş.
Acemi şans.
Öyle mi diyelim? <laughs> Hadi herkese rast gelsin. Devam ediyoruz ava. Evet. Selamünaleyküm tekrar arkadaşlar. Ava devam ediyoruz. İsmail abi diyor ki bayağı ağır geliyor. Bunun bir videosunu çekelim dedi. Bakalım şansımıza ne gelecek.
Yunus olabilir mi?
Yunus'un küçüğü neydi? Hadi bakalım.
Sazan.
Gezdiriyor. Oo, bir tane kırlangıç.
Aha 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 aha. Kırlangıç kırlangıç.
Hadi. Bunlar ufak. Bunları salıyoruz.
Evet evet.
Evet. İncitmeden çıkartabilirsek onu.
Evet evet.
Hemen şuradan beyz al abi.
Ver. Beze geliyor.
Dediğimiz gibi bir kilo olsa alıkoyardık ama bir kilonun altındaki balıkları salıyoruz ki büyüyüp de gelsin diye. Evet. Gördüğünüz gibi çıkarttık. Hemen martı falan yemeden hemen onu suya iade ettik ve fişeklere gitti. Herkese rast gelsin.
Bugün 26 Mayıs Pazar günü. Volkan Bey'e teşekkür ediyoruz. Beraber geldik. 4 kişiyiz. Burada güzel balıklar tuttuk. Balıkları şöyle göstereyim. Şurada zaten neredeyse 2-3 kilo topladık.
Evet.
1-2 saat içerisinde.
Evet. Bayramoğlu Fishing kanalını takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videolara da like atalım. Evet. İsmail Bey de uğraşıyor bir şeylerle.
Teşekkür ederim. Bir çayımız eksik bugün.
Evet, kendinize iyi bakın. Çay getirmemişiz. Olsun. Canımız sağ olsun bir dahaki sefere. Herkese rast gelsin.
Burak, ne çekiyorsun bakalım.
Boş çek.
Evet, 1, 2. Güzel. Balıklar güzel.
Her seferinde boş çek.
Arkadaşlar, Bayramoğlu Fishing kanalındayız. Abone olmayı unutmayın. Dolu dolu çekiyoruz.
Evet, orada bir de like var.
Like atmayı unutmayın.
Evet, görüyorsunuz balıklarımız böyle. Şu ortadaki gerçekten güzelmiş. Yakınlaştır, bir yakından çekelim onu. Evet, güzel mezgitlerimiz iri. Yemli, üçlü dipli takım. Yemde tavuk göğsü, karides, midye hepsine geliyor. Herkese rast gelsin.
Evet, sağlam bir şey var.
Evet.
Acının erzakı kesin.
Evet. Evet. Acı güzelmiş bak, alttaki özellikle güzel. İkisi büyük. İkisi de büyük aynen. Gösterelim şöyle.
Haydi bismillah.
Nereye gitti bu? Neyse hepsi.
Oldu mu 5 kilo ya?
Abi.